Selamünaleyküm arkadaşlar. Özlenen Organik Hayat kanalından herkese merhaba. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Kümesten direkt başlayalım dedik videoya. Ee, sabah yine her zamanki gibi erkenden geldik. Kümesimizi temizledik. Hafta sonu temizliğimizi yaptık. Ee, hayvanlarımıza bilinçli olarak yem vermedim. Ee, farklı bir yem yaptım. Ee, ve içerisinde bayağı bir çeşit var gördüğünüz gibi. Ee, soğan, sarımsak, maydanoz, yumurta yemi, yani bayağı bir çeşit var içerisinde. Ve e, hep beraber yani kıvırcıktan tutun e, brokoliye kadar her şey var. Ve biraz daha kavga yok, kavga yok. Ve hayvanlar bunu bayağı bir severek yiyorlar. Biraz da bilinçli olarak aç bırakıyorum ki bu yemi verdiğim zaman bunu yesinler. Çünkü bunda bayağı bir protein kaynağı var. Bir de e, malum havalar soğuk, kış geliyor. Kızlar içine girmeden kenardan yiyin ki hep beraber yiyesiniz. Böyle uyanıklık yapıp ortasına girmeyin. Daha bir tane daha. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi verdiğim zaman içinde dereotu var, maydanoz var, kıvırcık var, soğan var, sarımsak var, e, acı biber var, yeşil biber var. E, onlar yani bayağı bir var. Kıvır, brokoli var. Bir e, bir sebze daha var. İsmini unutuyorum da. Ondan dahi koydum. Kış geldiği için arkadaşlar bu tarz yemleri vermek iyi iyi oluyor. Hem vücut dirençlerini yükseltiyor hastalığa karşı. Hem içlerini ısıtıyor. Havalar soğuyor bildiğiniz gibi. Soğumaya başladığı için evet, yemliklerini zaten bugün dolduracağız. Hadi bakalım. Buradan, buradan yiyin. Oraya bulaşmayın.
Dün akşam sade soğan verdim. Bayağı bir temizledi, bitirdiler, yedi, sildi, süpürdüler. Bugün sabah da bunu vereceğim için sabahtan yemliklerini doldurmadım. İçerisinde maya dahi var arkadaşlar. Yaş maya dahi var bu yemin içerisinde. Hani yaş maya da e, bayağı bir e, protein kaynağı zengin olan bir mayadır. İçerisinde tavukların sevebileceği, yiyebileceği, bayağı bir faydalanabileceği bayağı bir hücre var, protein var. Bunu haftada bir defa veya haftada iki defa yapıyorum. Ha, e, şimdi e, insanlar şöyle bir şey var. Şöyle diyorlar. Acı biber hayvanına şey yumurta almak için falan. Yumurta almak için değil arkadaşlar. Acı biber hayvanın alması gereken bir e, vitamin var. Bu da sadece acı biberde bulunuyormuş ve ben bunun araştırmasını bayağı bir yaptım. Hani acı biber hayvana zararı var mı yok mu? E, hayvanın içine yakıyor mu yakmıyor mu? Ben çok aşırı derecede koymuyorum. Az bir şey az koyuyorum ama acılığını vermesi gerekiyormuş. Ondan dolayı veriyorum. Ayda bir defa veriyorum. Bu yemeği haftalık yapsam da her seferinde acı biber içerisine atmıyorum. Ben normalde buğday da ıslatıp koyuyordum ama buğdayım kalmadığı için bu sefer buğday koymadım. Hanımlar bir saniye. Aa, buradakilerini unuttuk. Bir saniye. Kızlar bir dakika. Evet. Kızlarımızı unuttuk burada ya. Sizleri unuttuk, kusura bakmayın. Hemen şöyle. Buradan siz de yiyin bakalım. Kaçma, kaçma. Kimse senin elinden almıyor. Çırtı gitti orada yiyor. Sanıyorlar elinden ağzından olacaklar. Bıldırcınlarımız yer mi bilmiyorum. Bıldırcınlara da az bir şey vereceğim. Yerse yerler, yemese keyifleri bilir.
Bu arada arkadaşlar bıldırcınlarım yumurtaya başladı. Çok şükür. Ee, yumurtlamaya başladılar ama tabii daha verim bayağı bir düşük, yumurta verimi. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Evet, kızlar burada. Maydanoz bıraktım yesinler diye. Ama e, maydanozu yemiyorlar anlaşılan. Bakalım önce bir yumurtamız var mı? Uyandıracağım ama hiç kusura bakma yani. Kızma, kalk. Gel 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 gel. Hadi geç bu tarafa hadi. Şimdi hayvanlara fazla da el sürmek istemiyorum ama evet, şu an yumurtamız yok. Yeni başladıkları için de zaten fazla yumurta gelmesini bekliyorum. Bu da maydanoz arkadaşlar, tavuklara vermiştim. Biraz da onlara verdim yerler diye, belki yemediler. Evet, şu tahtanın üzerine bırakalım şöyle. Yerse yerler, yemese keyifleri bilir. Şu kapılarını kapatalım. Evet arkadaşlar, sahte yemleri dışarı atmışlar ve burada yine bir yumurta kırılmışlar. Bu yumurta kırmaların önüne geçemiyorum. Ve bu arada bu hanımefendi de bu mevsimde kurk olmuş. Altına doldurmuş yumurtaları. Bitirdiniz mi hanımlar? Var mı yemeğiniz? Vereyim mi biraz daha? Alın. Tamam. Siz, sizin işiniz bu kadar. Siz yeminizi yiyin. Ben tekrar içeri gideyim. Bu arada dışarısı bayağı bir soğuk arkadaşlar. Güzel bir fırtına var. Şununla size bir su getirsem. Suyunuz dışarıda var. Çıkın dışarıdan için geri gelin.
Evet arkadaşlar, şimdi elimize su tutalım. Ondan sonra evimizin içine geçelim. Evimizin içindeki de ufak tefek değişikliklerimizi de gösterelim. Ve bu arada e, Allah nasip ederse yakında e, bahçemize yeni e, hayvanlarımız gelecek. Tabii onun sürpriz olsun. Geldiği zaman göstereceğiz. Of, içerisi fırın gibi olmuş maşallah. Şu sobanın gözünü seveyim. İnsanın kemiklerine <laughs> yani işliyor arkadaşlar sıcaklığı. Sobamızı geçen hafta kurduk. Ee, baktık havalar bayağı bir soğudu. Sobamızı kurduk. Çok şükür evimizin içi ısınıyor. Sıcak. Zaten cumartesi pazar burada olduğumuz için bize cumartesi pazar yeterli olur. Odunumuz var. Gerekirse biraz da kömür alacağız. Çayımızı demledik, üstüne koyduk. Ee, ve güzel bir de kendimize. Şimdi arkadaşlar bu soba kuzineli soba dedikleri. Gördüğünüz gibi fırınlı. Fırın işe yarıyor mu? Ve diye soracak olursanız arkadaşlar, hemen şöyle biliyorsunuz, hazır börek alıyorsunuz. Bu şekilde fırına sürüyorsunuz. Mis gibi kızarıyor. Diğer tarafını göstermek istemiyorum. Yaktım çünkü biraz. <laughs> O yüzden, o yüzden burayla idare, <laughs> idare edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu videomuzun da böyle sonuna gelelim. Ee, inşallah e, ilerleyen zamanlardaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.